Merdivenden çıktım yan basa basa, ciğerim kurudu kan kusa kusa. Biliyorum anam ömrüm çok kısa, ölüm ver Allah'ım ayrılık vermek. Biliyorum anam ömrüm çok kısa, ölüm ver Allah'ım ayrılık vermek. Mezarım üstüne yayılan koyun, gelin komşularım elbisem soyun. Nazlı yar gelmeden kabire koyun, ölüm ver Allah'ım ayrılık vermek. Yavrular gelmeden mezara koyun.
Ölüm ver Allah'ım.